Evet, söz verdiğimiz gibi merak ettiğiniz bir yarışmacı daha bizimle birlikte. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkürler siz.
Sağ olun, çok teşekkürler. Herkes senden bahsediyor bu arada burada konuştuğumuz, görüştüğümüz.
Onu ben de anlamış durumda değilim. Seveni de benden vazgeçemiyor. Sevmeyeni de benden hala bahsediyor. Ne kadar sürecek bu durum bilmiyorum.
Neyi farklı yapıyorsun sence?
Aslında hiçbir şeyi farklı yapmıyorum bence. Olması gerektiği gibi davranıyorum. Ama bazı kişiler olması gerektiği gibi davranmadığından dolayı ben biraz farklı görünüyorum galiba.
Dolayı. Senin için ne söyleyeceğini kestiremezler falan diyor. O yüzden ben de şu an çok heyecanlıyım seninle konuşurken açıkçası. Şimdi challenge yapacağız senin.
Evet.
En sinirli kimdi Survivor sürecinde?
En sinirli. Sadece şöyle sinirli göründü Yasin.
Aslında değil miydi?
Aslında değil ama çıldırttılar.
En saf.
Kimse saf değil.
Herkes.
<laughs> Survivor'a gelen kişi saf olur mu?
En gamsız.
Gamsız, vurdum duymaz. Vurdum duymaz demeyeyim de dert etmez. Barış.
İyimserleştirdin yani o.
Aynen.
En komik.
Cemal komiktir, Yasin komiktir, ben komiyimdir.
En şaşırtan.
Bence benim.
İnsanlar da söylüyor.
<laughs>
En aşk insanı.
Ha, bilmem, bence herkes aşk insanı. Neden bir kişi üzerinde?
Çok iç çekti.
Aynen ya, aşık olan her insan aşk insanıdır.
En kıskanç.
Bence kıskanç olan yok da hak arayan vardır.
En dedikoducu.
En dedikoducu. Ah Yasin ah. Kesinlikle ben değilim. Ben çünkü dedikodu yapmam, arkadan konuşmam, herkesin yüzüne söylerim.
Konuda biraz yaralısın galiba.
Evet, çok konuşan insan dedikoducu değildir. Arkadan iş çeviren insan dedikoducudur.
Onu da kendini anlatmış oldum bence şu anda.
Bence de ve o ben değilim.
En iyi kalpli.
O kişilerden biri benim, biri Yasin, biri Cemal.
En aç.
Barış.
En yardımsever.
Düşünüyorum. Yasin öyledir.
En hırslı.
Bence son 8'e kalan herkes çok hırslı.
En üzüldüğün eleme.
<laughs> En üzüldüğüm eleme. Mert ve Aycan.
En iyi şarkı söyleyen.
Yok. Aa, Cemal.
İyi midir?
Evet, iyidir sesi. Doğru doğru. Cemal'in çok güzel bir ses tonu var.
En yetenekli.
Cemal'le Yasin. Hiçbir eğitim almadan Yasin çok güzel yemek yapıyor. Cemal de şarkı söyleyebiliyor.
En çok istediğin şey neydi Survivor sürecinde?
Birçok kişiyi elemekti. Birçoğunu da eledim.
En şaşırdığın an hangisi oldu?
Mert'in elenmesi. Şok geçirdim. Yıkıldım.
Herkes neyi hissettin elendikten sonra?
Böyle ah dedim, tam adalar birleşiyor, beraber koalisyon kuracağız derken adam gitti.
En çok neyi yanlış anladın?
Hiçbir şey yanlış anlamadım.
En çok neye hayır dedin?
Hayır demedim ya.
En unutamadığın ödül hangisi oldu?
En unutamadığım ödül iletişim ödülünde ilk böyle anneyle, kız kardeşle, aileyle telefonla konuşmaktı. Onu unutamam. Annemin sesi.
Neyi özledin en çok ya oradayken?
Evimi ve annemi özledim.
Yalnız kaldığında orada bir his paylaşmadın bugüne kadar. Gözyaşına damla gelmiştir, bir şey olmuştur. Bir şey paylaşabilir misin bize spesifik olarak bugün? Diyelim ki seninle buluştuk ve çok özel bir şey çıktı.
Düşünüyorum. Orada Kalabalık bir ortamdasınız ama aslında çok yalnızsınız. İstediğin kadar iyi arkadaşların olsun yanında ya da hiç kimse olmasın. Ailen yanında yoksa sen bir hiçsin. Onun için çok zorlandım. Kalabildiğim kadar ayakta kalmayı denedim. Bu kadar dayanabildim.
Vallahi süper geçti. Çok teşekkür ederiz cevapların için.
Rica ederim.
Kendine çok iyi bak.
Siz de öyle. Görüşürüz.